İspatı yapabilmek için P ile Q lazım. Q üssü ise P üssünü elde etmek için de P üssü ve Q üssü lazım. Sonra elde etmemiz gereken P ise Q ile Q üssü ise P üssü lazım. Şimdi dolduralım. İki önermenin tüm durumlarını yazdık. P üssü yani P'nin değili sıfır sıfır bir bir olacak. Q'nun değili ise sıfır bir sıfır bir olacak. Şimdi P ise Q'ya bakalım. İki sütunun arasına ise koyacağız. Sadece bir ise sıfır, sıfır, diğer durumlar bir. Şimdi Q üssü ise P üssüne bakacağız. Yani bu ise bu olacak. Burada da bir ise sıfır, sıfır olacak. Diğer durumlar bir olacak. Görüldüğü gibi bu iki sütun birbirinin aynısı olduğundan ispat tamam.